Türkiye'nin gizli cenneti Maraş. Üç yanı barajlarla çevrili doğa harikası ama kabuğunu kıramamış kadim şehrimiz Maraş'tayız. Gezimizin bugünkü bölümünde Menzelet Baraj Gölü, Ilıca ilçesi ve Savruk Şelalesi'ndeyiz.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
Evet canlar, herkese selamlar.
That's why I don't.
Şu anda neredeyiz?
Savruk Şelalesi.
Maraş Ilıca Savruk Şelalesi'ndeyiz. Ee, biraz önce yol görüntülerini gördünüz, barajın görüntülerini gördünüz. Gerçekten Türkiye'nin en güzel, en özel yerlerinden birine geldik bugün. Harika bir şelale, mükemmel bir mesire alanı, harika bir kamp alanındayız. Buraya geldiğinizde başınıza her şey gelebilir. Bunu mutlak suretle aklınızda bulundurun. Çocukları bağlamanız gerekebilir, dikkatli olun. Evet, bu güzelliklerle ne yapıyoruz sizi? Baş başa bırakıyoruz.
Su acayip soğuk ha.
Adamın keyfe bak ya. Tamam.
İnsanları almadan şöyle ayağımıza al.
Burası Maraş'ın en güzel yerlerinden bir yer. Savruk Şelalesi'ndeyiz şimdi.
Hadi bakalım.
Takipte kal.
Gel.
Doğru. Yerler kaygan, dikkat ediyoruz bastığımız yerlere.
Şuradan mı Ahmet?
Geç oraya. Evet. Tufancığım dikkat et. Evet.
Enişte.
Harika, güzel. Oh.
İnanılmaz güzel.
Wow. Gerçekten harika akıyor.
Asen. Mert Ali. Gel buraya, ıslandın ıslandın yukarı. Sırtın ıslanıyor, gel.
Yok ya. Hallederim baba.
Ali sen bana gel. Ali bana gel.
Hepiniz birbirinizi tutun.
Ali'yi bırak. Ben en son sen de kalsın.
Abi.
Tamam.
Ali sen beni tut.
Hayırdır? Hepiniz öbek başı gibi toplanmışsınız.
Evet.
Vay Mert. Şunu çek ya.
Oho! Mert Ali öyle dur. Mert öyle dur.
Şimdi Ali'nin yanına götürürüm.
Bekleyin. Ben ineceğim, sizi alacağım.
Peki.
Mert Ali bekle orada.
Tamam, ıslandım oğlum. Islanıyor musun?
Hadi işte. Bekleyemiyorum, bir
Çok soğuk.
Evet canlar, şu anda tersteyim. Yanımda mikrofon yok. Sesim biraz az geliyor olabilir. İniş anındayız. İndiğimiz yer inanılmaz ee, kaygan, bol taşlıklı, bol sulu bir yer. Ama çok keyifli. Bizimkiler elden ele inmeye devam ediyor. Biz de peşlerinden ineceğiz inşallah.
Maraş doğal güzellikleriyle gerçekten ön plana çıkan şehirlerimizden biri. Lakin ee, çok fazla alan olmasına rağmen yeterli tanıtımın olmadığını görüyoruz. Bulunduğumuz bölge gerçekten bu noktada ideal alanlardan biri. İnşallah ee, insanlar tarafından gerçekten değeri bilinen yerlerden biri olmaya devam eder. Evet. Ekip burada dinlenmedi.
Orada yürümek lazım.
Yavrum.
Evet, herkesin keyfi yerinde. Herkes yayılmış bir vaziyette şu anda.
Evet.
Evet.
Nehir akıyor. Tabii canım.
Ali, Ali'cim sen eksiksin. Bağlama orada.
Ben buradayım. Herkes kendi işini yapsın.
Lütfen seni de bekliyoruz.
Evet, ben şu büyük şelaleyi de gösterip geliyorum hemen.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup. It's part of me, it's part of me.
Evet.
Bir, üç, iki, bir.
Ben de öyle meraklıyım ki. Hadi şöyle hayır. Belki aktivite.
Bunların hepsi aynı. Evet, bu barajın mühendisleri Mahmut Efe ve Mert Ali yanımda. Barajla ilgili ne demek istersiniz?
Ya bu e, gerçekten bir emek. Burada bizim barajımızı bozmaya çalışan kişiler de oldu. Yıkın dedi, biz yıktık.
Hatta onları kovaladık.
Sonra biz yeniden yaptık bunu. Ama gerçekten e, ama gerçekten inşa ettik.
O kadar taşı ta şuradan getirdik hepsini.
Ben tepeden taş aldım. O tepeden taş aldım.
Şuradan taş aldık.
Gerçekten bir mühendislik harikası.
O kadar taş almak için ta oraya çıktık.
Gerçekten bir mühendislik harikası.
Evet Mahmut Efe, sen ne demek istersin son olarak?
Vallahi buraya çok emekle yaptık. Bir iki saat olmuştur.
Evet.
Bozmaya çalışanlar her yerden geldi. Her, bir sürü taş almaya gittik onlardan rağmen. Tam saat.
Ama sonunda başardık diyorsun.
Aynen.
O zaman ne diyoruz?
Görüşürüz.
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 Yoldan.
Sıkıyoruz.
Yoldan çıkıyoruz. Kanka.
Evet arkadaşlar yine yoldan çıktık. Evet arkadaşlar yine yoldan çıktık gördüğünüz gibi ve görüşürüz.
Evet canlar, bugün Kahramanmaraş Ilıca ilçesinden e, Savruk Şelalesi'ne geldik. Gerçekten e, dünyadaki cennetlerden birine gelmişiz. Bunu bir kere daha anladık. Bulunduğumuz alan e, çok güzel bir kanyonun içinde. Debisi çok yüksek akan bir şelale var ki e, görüntülerde bolca izlediniz. E, şelalenin etrafında yaklaşık yirmi tane çardak var. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi. Bu çardaklara sadece çardak ücreti e, ödeyip kendiniz de oturabiliyorsunuz. E, ya da hemen birazdan göstereceğim fırın var. Fırınımızda e, yapılan yemeklerden alarak masaya, yine çardağınıza götürüp orada da yiyebiliyorsunuz. Şelalenin içinde küçük küçük göletçikler var. Kat kat çıkan bir şelale. Zaten videolarda, e, videonun içindeki bölümlerde bunu görmüşsünüzdür. E, gerçekten ailenizle birlikte gün boyunca zaman geçirebileceğiniz, e, kamp yapabileceğiniz çok güzel yerlerden biri. E, bugün burada olmak gerçekten çok keyifliydi. Bakalım bir sonraki sefere nerede olacağız? Görüşürüz.
Evet dostlar, burası e, fırın ve kasap alanı. Bu alanda çok güzel sıcak ekmeklerimiz var. Ustam selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun.
Aleykümselam. Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Ee, kısa bir tanıtım çekimi yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
Şimdi sıcak ekmeklerimiz sürekli üretiliyor burada.
Sürekli sabahleyin saat sekiz buçuk gibi çıkar.
Ee, evet.
Akşam saat yedi buçuk sekize kadar fırın kasap faaliyet verir.
İnşallah. Ee, isteyen müşterilerimize burada yemek hazırlayıp yemek de sunuyoruz.
Tabii ki ne?
İsteyenler de kendileri getirip burada rahatça yiyebiliyor.
Kendileri de getirip yapabiliyor.
Evet.
İsterlerse biz de burada yapıyoruz. Tamamen kendilerinin isteğine bağlı.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalarınız olsun.
Şey değil.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşürüz. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Evet ustam bizim için hemen oradan mısırımızı alıyor. Harika bir mısır. Evet dostlar, Savruk Şelalesi'ne geldiğinizde burada hazır çay, sürekli kaynayan kazanların içinde mis gibi süt mısırlarımızla birlikte dostlarımız sizleri bekliyor olacak. Ustam ellerinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Şimdi burada sürekli olarak e, haşlanmış mısırımız var.
Evet, yedi yirmi dört.
İsteyen müşterilerimiz için çayımız da mevcut.
Evet.
E, fırın alanımızda düzenli olarak sıcak ekmeğimiz ve yemeğimiz de olduğu söyledi ustam.
Evet abi, doğrudur.
Haricen söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok abi, teşekkür ederim. Herkesi bekleriz.
Evet dostlar, bugün dediğimiz gibi Kahramanmaraş Ilıca ilçesinden Savruk Şelalesi'ne geldik. Ee, mükemmel bir şelale alanında yaklaşık yirmi çardak saydım ben ama fazlası da olabilir.
otuz üç, otuz iki tane.
Totalde otuz iki çardağımızın olduğu söyleniyor.
Aynen abi. Savruk mağaraları.
Evet.
Cebrail Daimi de çek.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz ağam.
Evet ustam burada çayımızın başında.
Hoş geldiniz. Çay ikram edelim.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çayımız çok süper.
Hepsini hallettik.
Evet.
Evet, her zaman sıcak çayımız mevcut.
Evet evet abi. Her zaman mevcut sıcak çayımız.
Evet, yolu Maraş'a düşenler, Ilıca'ya düşenler, Savruk Şelalesi'ne düşenler mutlaka bu tatlardan faydalansın diyoruz.
Yani herkesi bekleriz abi. Aynen.
Ve evet, çocuklarımız için küçük göletlerimiz, dondurmalarımız, soğuk içeceklerimiz de zaten burada mevcut.
Dondurmamız, her şeyimiz var burada.
Ee, isteyenlere karpuzlar da mevcut. Karpuzları doğal yoldan şelalenin içinde soğutuyoruz.
Evet.
Ee, çeşit çeşit dondurmalarımızla burada her zaman arkadaşlar sizin için bekliyor. Gençler de burada. Nasıl? Güzel mi buralar?
Güzel abi.
Beğeniyor musunuz buraları?
Beğeniyorum.
Daha çok insan gelsin, daha çok canlansın mı buralar?
Evet.
İnşallah. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun, iyi, iyi akşamlar.
İyi çalışmalar. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Sağ olun.
Yapımına bin dokuz yüz seksen yılında başlanan Menzelet Barajı, Kahramanmaraş'ta Ceyhan Nehri üzerinde elektrik enerjisi üretimi amacıyla yapılmıştır. Yapımı bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tamamlanıp su tutmaya başlayan baraj günümüzde sadece enerji üretimiyle kalmayıp insanların huzurlu bir gün geçirmesini sağlayan çok güzel bir mesire alanına dönüşmüştür.
Değil ama. Sırayla tamam mı? İkinci değil. Sırayla.
Aha! Yapma! Bırakma dondurmayı. Oyna, oyna!
Ya! Bak iki tane kapattım. Allah aşkına.
Karıştırma bana ya.
Bu
Aha! Yapma! Hadi Allah.
Hadi sıra bende. Hadi bakalım.
Aha! Hop! Hop! Hop!
Hadi gelmiyor.
Nerede dondurma?
Bunun bir planda.
Allah Allah. Ya beni kandırıyorsun sen ya.
Bir planda.
Hadi ama. Allah Allah. Yapıştır.
Aynen.
Abi.
Aynen sen.
Eline sağlık.
Abi.